Hindistan'daki Auroville şehrinde ne para, ne siyaset, ne özel mülkiyet, ne de herhangi bir din bulunuyor. Hayal etmesi zor bu ütopik şehir, sıra dışı yapısı nedeniyle de altmış farklı ulustan binlerce insana ev sahipliği yapıyor. Auroville, sanki modern dünyaya ait olmayan, hayal etmesi bile güç bir topluma ev sahipliği yapan deneysel ve son derece sıra dışı bir yer. En başarılı ve tanınmış ekoköylerden Auroville, Güney Hindistan'ın doğu kıyısında Tamil Nadu eyaletindeki Pondicherry şehri yakınlarındadır. Kuruluşu Hint bilge Sri Aurobindo'nun ruhani partneri olan ve ekoköyde Mother olarak anılan Mira Alfassa'nın bir vizyonu sonucu oluşmuş. Hint şair ve filozof Sri Aurobindo bin sekiz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz elli yılları arasında yaşayan Hint şair ve filozoftu. Düşünceleri ve öğretileriyle de çok sayıda insanı etkileyen önemli bir figürdü. Aurobindo'nun manevi takipçilerinden Mother olarak anılan Mira Alfassa isimli Fransız kadın bin dokuz yüz altmış dört yılına başkanı olduğu Sri Aurobindo Derneği'ne üye bir grup insanla birlikte filozofun öğretilerinin yaşayacağı bir şehir kurmaya karar verdi. Bu şehir, insanların siyaset, para, özel mülkiyet ve din gibi toplumsal baskı unsurlarının kısıtlanmalarını aşabileceği özgür bir şehir ve yaşam modeline sahip olacaktı. İşte Auroville isimli şehir bu düşüncenin bir ürünü olarak kuruldu ve bin dokuz yüz altmış sekiz yılında inşa edildi. Şehrin bin dokuz yüz altmış dört yılındaki kuruluş felsefesi bugün de geçerliliğini koruyor. Yani Auroville sakinleri günümüzde herhangi bir toplumsal baskı unsurunun olmadığı farklı bir dünyada yaşıyor. Örneğin modern dünyada hayli önemli bir araç olan para Auroville'de geçerli değil. Şehirdeki üretim ilişkileri katkı ekonomisi ismi verilen bir sistemle düzenleniyor. Buna göre şehirde yaşayan herkes ilgi alanları, yetenekleri ve becerileri doğrultusunda Auroville'deki toplumsal yaşama katkı sunuyor. Çalışmak, Auroville şehrinde topluluğa gönüllü olarak hizmet sunma anlamı taşıyor. Bu benzersiz üretim modeli ve ekonomik sistem bölge sakinleri arasındaki sorumluluk ve işbirliği duygusunu da güçlendiriyor. Şehirde modern dünyadaki siyaset kuralları da geçerli değil. Burada yaşayanlar toplumsal kararları ortak katılım ve uzlaşı yoluyla ve bireysel çıkarlar yerine topluluk çıkarlarını önceleyecek şekilde alıyor. Özel mülkiyetinde bulunmadığı şehirde tüm kaynaklar ve araziler ortak bir şekilde kullanılıyor. Din de tıpkı siyaset ve para gibi bu ütopik şehirde yer almayan bir kavram. Ancak bu şehirde inanç özgürlüğü olmadığı anlamına gelmiyor. Tam aksine Auroville'deki insanlar dini inançlarını diledikleri gibi yaşayabiliyor, ibadetlerini diledikleri gibi yerine getirebiliyor. Topluluk tüm inançlara büyük bir hoşgörü ve saygıyla yaklaşıyor. Bununla birlikte şehirde herhangi bir din bir baskı veya tahakküm aracı olarak var olamıyor. Auroville topluluğu gerçek dönüşümün ve ilerlemenin ancak ideolojilerin ve güç mücadelelerinin sınırlarının aşılması halinde gerçekleşebileceğine inanıyor.
Bu sebeple şehir politika ve siyasetin bölücü doğasından uzak duruyor. Burada kişisel gelişimi gerçekleştirmek ve kolektif refahı sağlamak için oluşturulan bir yapı hüküm sürüyor. Yaklaşık yirmi kilometrelik bir alan üzerine kurulan şehirdeki en önemli kavramlardan biri de sürdürülebilirlik. Bu nedenle şehirdeki insanlar doğayla uyum içerisinde kendi kendini idame ettirebilen organik tarımın ve geri dönüşümün büyük önem taşıdığı bir üretim modeli geliştirmiş durumda. Buna paralel olarak şehirde çoğunlukla yenilenebilir enerji kaynakları kullanılıyor. Şehrin merkezinde anne tapınağı anlamına gelen Matrimandir isimli yapı da yer alıyor. Yapının ve şehrin huzurunun bozulmaması adına Matrimandir isimli binada sükunetin korunması son derece önemli. Ayrıca yapıyı çevreleyen alan barış bölgesi olarak isimlendiriliyor. İlk kurulduğu dönemde nüfusu birkaç yüz kişiyle sınırlı olan Auroville şehrinde bugün altmış farklı ulustan toplam üç bin iki yüz seksen sekiz kişi yaşıyor. Şehrin nüfusu ise her geçen yıl biraz daha artıyor. Kısacası farklılıkların ve toplumsal tahakküm araçlarının insanın ilerlemesine getirdiği kısıtlamaları ortadan kaldırma hedefiyle kurulan bu deneysel şehir gelişmeye ve dünyanın dört bir yanındaki insanlar için ilham kaynağı olmaya devam ediyor.